Kızlar hadi kalkma vakti, okula geç kalacağız. Nazlı, Selin hadi sen de kalk.
Yaşasın, bugün okullar açılıyor. Oley! Arkadaşlarımı göreceğim.
Evet Nazlıcığım ama yani bu kadar çok zıplarsan bir tarafını sakatlayabilirsin. Yani o zaman da okula gidemezsin.
Ne yapayım Leyla abla? Çok heyecanlıyım. Ben elimi yüzümü yıkayıp geleyim.
Tamam. Selin, hadi sen de kalk. Yani ilk günden okula geç kalmak istemezsin herhalde. Selin.
Leyla abla, bir bardak su getireyim mi senin ablamı uyandırmak için?
Gerek yok Nazlıcığım. Ben galiba daha etkili bir yol buldum. <gasps> Ozan, sen mi geldin? Ay ne zaman geldin? Biz de seni uyandırmaya çalışıyorduk.
Ne? Ozan mı gelmiş? Nerede? Ya of, aşk olsun kızlar ya. Hiç utanmıyorsunuz değil mi ablanıza dalga geçmeye?
Ay ne yapalım? Ablamız da bize örnek olup kalksaydı erkenden.
Üf, tamam tamam kalktım işte.
Ama nasıl da inandın Ozan geldi deyince.
Ay saçmalama Leyla. Ben zaten uyanmıştım. Denk geldi sadece.
Ha. Tabii tabii. Yani biz de yuttuk. Bal gibi de inandın işte.
Aa, Erdem'in ne işi var ki bu saatte burada?
Ne? Erdem mi?
<laughs> Ee, nasıl oluyormuş bakalım?
Sen şimdi görürsün nasıl olduğunu.
Leyla abla, amcamlar bugün kesin Amerika'dan dönecekler değil mi?
Evet Nazlıcığım, bu sabah döneceklerdi. Yani biz de o kadar hazırlık yaptık. Pijamalarımızı çıkartalım da Aslı yenge gelmeden üstümüzü giyelim. Yoksa rencide eder bizi.
Bizi rencide etmeyi ne kadar çok özlemiştir.
Kızlar, size yengemi özlediğimi söylesem bana inanır mısınız?
İnanırız çünkü ben de özledim.
Ben de.
Belki o da bu kadar zaman görmeyince bizi özlemiştir.
Bence de.
Şimdi bebek yaşasaydı üçü birlikte geleceklerdi değil mi?
Evet Nazlıcığım ama ne yazık ki bu konuda yapacak bir şey yok.
Yapabileceğimiz tek şey yengeme çok iyi davranıp acısını unutturmak.
O yüzden bir an önce giyinip geldiklerinde hazır olalım.
Günaydın bal kızlar.
Günaydın.
Günaydın.
Biliyor musunuz az önce Ekrem Bey telefon etti. Yarım saate kadar evde olacaklarmış.
<laughs> Gülün gülün. Ağlanacak halinize güldüğünüzü acaba ne zaman fark edeceksiniz? Kıvılcım, gel de şu iyilik meraklısı veletlere Aslı döndüğünde başlarına neler geleceğini anlat.
Müstesna!
İlgileneceğine kahvaltıyı hazırlasana.
Ee, baş üstüne Kıvılcım Hanım.
Baş üstüneymiş. Beslemeleri beslemekten benim beslenmemle ilgilenmediğini duyunca bakalım Aslı ne yapacak?
Aman yapmayın Kıvılcım Hanım. Her sabah size kahvaltı sofrası hazırlıyorum krallara layık. Ama siz sadece bir gıdım yiyip sonra bırakıyorsunuz.
Çok konuşma müstesna. Yemediğime göre demek ki beğenmiyormuşum yaptıklarını değil mi? Hadi işinin başına git hadi.
Baş üstüne Kıvılcım Hanım. Allah'ım sen benim geçilerime mukayyet ol.
Hayrola neydi o tezahüratlar falan? Yoksa olimpiyatında madalya mı kazandınız? <laughs>
<laughs>
Çok komiksin Kıvılcım. Amcamla yengemin dönmesine seviniyoruz.
Yani o yüzden senin kötü esprilerin bile moralimizi bozamaz.
Gülüşün, sevinin. Aslı Hanım geliyor. <laughs> Aslı Hanım'ın gelişine bu kadar sevindiğinize göre herhalde köyünüze dönmek istiyorsunuz ha?
Ya demek Aslı'nın geldiğine bu kadar seviniyorsunuz ha? Köyünüze bu kadar dönmek istediğinizi bilmiyordum doğrusu.
Ne köyü ya, ne dönmesi?
O nereden çıktı şimdi? Şuradan ç- efendisi. Ee, anneniz babanız öldü diye acıdık. Bir sene evimizde kalmanıza izin verdik. Ama artık yeter. Şimdi yerinizde olsam okul çantası yerine bavulumu hazırlamayı tercih ederdim. Çünkü Aslı gelince burada sadece hak edenler kalacak. Anlaşıldı mı?
İşte bu. İyilerin suratında görmek istediğim ifade. Aferin Kıvılcım. Yavaş yavaş öğreniyorsun. <laughs> ee.
Kızlar.
Selena, sen ne zaman geldin?
Biraz önce geldim ben de. Okulun ilk gününde size başarılar dilemek istedim. Aa, bir de Aslı yengenizle Ekrem amcanız gelecek. Onlara da bir hoş geldin diyeyim.
Selena bak ben yazdım. Nasıl olmuş?
Aa, çok güzel. Kızlar burası süper olmuş. Bence Aslı yengenizin çok hoşuna gidecek.
Çekilin açayım, çekilin. Hoş geldiniz Aslı Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Ekrem Bey.
Hoş bulduk.
Gözlerimiz yollarda kaldı vallahi.
Allah Allah, niye acaba? Yoksa maaşına zam mı istiyorsun müstesna? Ha? <laughs> Ay insanın evi gibisi yok vallahi.
Yengecim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk da. Ay yani aşk olsun Ekrem'cim. Ben sana ne dedim? Ay gelir gelmez şu üç şebeğin yüzünü görmek istemiyorum. Onları evden gönder demedim mi canım?
Aslıcığım, <laughs> çocuklar kusura bakmayın. Uzun bir uçak yolculuğundan geldik. Yengenizin biraz asabı bozuk.
E, hoş geldiniz Ekrem Bey, hoş geldiniz Aslı Hanım.
Hmm, hoş bulduk da bu burada ne arıyor ayol? Yoksa benim yokluğumda o da mı bu eve yerleşti ha? Ay ipini koparan gelip eve yerleşiyor canım. Zaten ev evlilikten çıkmış, yetiştirme yurduna dönmüş.
Aslıcığım neler söylüyorsun Allah aşkına? Bak herkes bizi karşılamak için gelmiş. Bak ne kadar güzel yazılar yazmışlar.
Ne onlar?
Bu ne böyle? Yengelerin en güzeli evine hoş geldin. Ay nihayet hatırladınız yani buranın benim evim olduğunu. <laughs> Ne oluyor yani? Böyle üç kuruşluk fon kağıdına hoş geldiniz yazınca karşılama töreni mi oldu ha? He babanız mı veriyor bunların parasını? Nereden aldınız bu kalemleri, bu kartonları ha?
Aslı! Aslı!
Ah ah canım, canım kızım, annesinin güzeli bir tanem. Ay nasıl özledim. Burnumda tüttüm vallahi.
Aslı bana ne getirdin?
E, hayatım otur biraz nefes alalım değil mi?
Ay canım sen alırsın nefesini. Sen bana hediyeleri ver, hediyeleri. Ee, güzel şeyleri aldın mı bana?
Ay, aldım aldım tabii. Babanın bize ayırdığı parayla birkaç parça bir şey aldım işte. <laughs> E, Zülfikar şu kutuları veriver canım bakayım. Getir şöyle. Getir getir. Getir. Bak.
Ay inanmıyorum ne kadar da çoklar. Değil mi?
Ama Kıvılcım çok ayıp. Ayrıca Aslı herkese hediye aldı değil mi Aslı'cığım?
Ha? Ha ha. <laughs> Tabii canım, ben herkese hediyeler aldım. Sen merak etme. Canım e sen uzak yoldan geldin, yorulmuşsundur. Yukarı çıksana, elini yüzünü yıka, bir rahatla, üstünü başını değiştir değil mi?
Tamam. Ben gidip bir elimi yüzümü yıkayıp kendime geleyim, üstümü başımı değiştireyim.
Tabii. Evet evet. Ben de bir hasret gidereyim.
Ne kadar güzel.
Ne kadar güzelmiş.
Olsun, duymadınız mı? Yengem bize de hediye almış.
Ne aldı acaba?
Siz ne fısıldaşıyorsunuz öyle bakayım aranızda ha?
Yok bir şey yengecim.
Yenge deme bana, aslanım diyeceksin.
Peki Aslı Hanım.
Ha şöyle. Ha ay neredeydi bunların hediyeleri? Zülfikar şu koltuğun üstüne koyduğum şeyleri ver bakayım, poşetleri. Ver ver ver. Ay, çok güzel şeyler aldım vallahi. <laughs> Ha en sevdiğim de bu bak. Ha şöyle getir bakayım. Hangisiydi şimdi? Bu değil. Bu değil. Bu, bu. Ha bu, bu. Zülfikar. Vallahi açlıktan öldüm öldüm ama yine de yemedim, bunu sana getirdim bak. <laughs> Uçakta verdiler, al.
Eksik olmayın aslanım.
Güzel. Müstesnacığım, bu da senin, al.
E, bu ne ki Aslı Hanım?
E, o şey canım, uçuş şeysi. E, hani uçaktaki acil çıkış kapılarını, e, oksijen maskesinin nasıl takıldığını falan gösteren karton var ya, o işte. <laughs>
Pek düşüncelisiniz Aslı Hanım, teşekkür ederim. Kısmet olur da uçağa binersem geçilerimle birlikte oksijen maskesini doğru dürüst takarız sayenizde.
Ya, aferin sana. <laughs> E kızlar, kusura bakmayın, size hiçbir şey alamadım.
Ay, önemli değil yengecim.
Heh, ben de işte böyle düşündüm. Hiç önemli değil dedim. E zaten bakıyoruz, besliyoruz, yediriyoruz, içiriyoruz değil mi? Bir de üstüne hediye mi alacağız canım?
Ay ne kadar da güzel bu Aslı böyle. En çok bunu beğendim. Ozan beni bu kıyafetin içinde beğenir mi sence? Ha ezikler ne dersiniz?
Selin, bakma sen Kıvılcım'a. Ozan'ın seni kıyafetleri için değil, sen olduğun için sevdiğini çok iyi biliyorsun.
Ya biliyorum tabii de. Ne yalan söyleyeyim, açıkçası şu anda Kıvılcım'ın yerinde olmayı çok isterdim.
Siz gene ne fısırdaşıyorsunuz orada ha? Kesin benim dedikodumu yapıyorsunuz değil mi ha? E tabi uzun zamandır boş bıraktım sizi. Tek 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 rencide eden de yok değil mi? Tepemize çıktınız canım. Aa.
Ama yengeciğim.
Yengecim deme bana. Yengecim deme. Aslı Hanım diyeceksin.
Neyse, ben artık gideyim. Tekrar hoş geldiniz Aslı Hanım.
Hoş bulduk. Güle güle, güle güle hadi. Ay boş gitmeseydin. Beslemeleri de götürseydin.
E, efendim?
Ee, yok bir şey yok. E, diyorum sık sık görüşelim. E, seneye de bekleriz diyorum.
Aslı bu pakette ne var?
Ha bunun, ha, bunun içinde en seveceğin şey var. Aç hadi söylemiyorum bak aç aç aç.
Açıyorum. Açılmıyor bir dakika.
Şuradan aç. Aç bakayım.
Hay. Aslı, Aslı bu ne? <laughs>
Don. Don. Yani bilmiyorum kızım, ben bunu almadım. Adam herhalde paketlerken karıştırdı. Bu nereden çıktı bilmiyorum.
Ay salak adamlar ya. Bunu mu getirdin Amerika'dan bana?
Bunu ya da tutma nefesini, tutma yavrucuğum, tutma nefes al bakayım. Ay gerçi bunu bile özlemişim vallahi. <laughs> Tutma nefes al. Ama bunu boş ver, at gitsin, ben sana bunu almadım. Bak bir sürü hediyem var daha. Müstesna!
Buyurun Aslı Hanım, ne istemiştiniz?
Bu ne?
Biblo?
Aa! Aa! Mahsus mu yapıyorsun sen bunu? Ha? Mahsus mu?
Neyi mahsus mu yapıyorum Aslı Hanım, anlayamadım.
Ay sen beni delirtecek misin müstesna? Bu bebek biblosunu böyle tam karşıma koyup da ufacık bir bebeği bile doğuramadın mı demek istiyorsun?
Aman estağfurullah Aslı Hanım.
Ne oldu Aslı'cığım, niye bağırıyorsun?
Ekremciğim, Ekremciğim kov bunları, kov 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 gitsinler, istemiyorum. Bunlar beni delirtmeye çalışıyorlar hayatım. Sırf bana acı çektirmek için bu bebek biblosunu karşıma koymuşlar, gördün mü?
Aman Aslı Hanım, bu biblo iki senedir bu evde zaten.
Evet efendim, annem haklı. Fitnat Hanım size almıştı onu. Belki iki seneyi de geçmiştir.
Al işte, al işte ana oğul beni delirtmeye çalışıyorlar, gördün değil mi? Kov bunların ikisini de kov, git, git başımdan, ananı da al git, tamam mı? Ananı da al git. Ekremciğim, Ekremciğim görüyor musun, bir de laf sokuyorlar. Fitnat'tan konuyu açıyorlar ki Fitnat akıl hastanesinde ya, senin de yerin orası der gibi laf sokuyor.
Allah'ım sen benim geçilerime mukayyet ol.
İnanamıyorum sana müstesna, inanamıyorum, duydun değil mi Ekremciğim? Bu kadın resmen keçileri kaçırmış dedi bana.
Ah, aman Aslı Hanım, hiç öyle şey der miyim?
Aslıcığım, senin bu işlerden, bu doğum olayından dolayı çok asabın bozuldu. Her şeyi büyütüyorsun. Kimsenin bir şey söylediği, bir şey ima ettiği yok. Değil mi müstesna? Hadi sen su getir, su getir, su. Sen de ilacını getir aslanım. Gel sen de otur şöyle. Gel, gel, gel. Ha? Bak ben sana güzel bir kanal açayım. Sen Türk kanallarını özlemişsindir.
Ay, özledim canım.
Ha? Bak. Ay.
Aa, mahsus mu yapıyorsun Ekrem? Ha? Mahsus mu yapıyorsun? Ne demek istiyorsun sen bana yani? Çocuğu doğurabilseydin şimdiye kadar çizgi film seyrederdi. Büyürdü mü demek istiyorsun?
Affedersin Aslı'cığım, affedersin bak.
Üç ay önce doğan ve şimdi dokuz kilo olan yavrusu, inin dışındaki dünyayı ilk kez seyrediyor.
Bu ne Ekrem? Bu ne? Ha? Beni uğraştırma istersen. Kanal kanal dolaşmayalım, ben seni direkt rencide edeyim canım.
Diğer pek çok yavru kutup ayısı gibi onu
Affedersin Aslı'cığım, kapatıyorum. Kapattım, bitti.
Ay kimse anlamıyor beni. Kimse anlamıyor Ekrem, anlatamıyorum. Ben bu evde bebek lafı duymak istemiyorum. Bebek resmi görmek istemiyorum. Bebek bibloları istemiyorum. Çocuk sesleri duymak istemiyorum. Anladın mı? İstemiyorum, istemiyorum. Bu arada o üç küçük besleme bu evden gidecek.
Aslı'cığım yapma Allah aşkına. Onlar benim yeğenlerim.
Bana ne? Kim olursa olsunlar.
Buyurun Aslı Hanım, suyunuzu getirdim.
Sağ ol be. Terkos'tan getirdin herhalde. Yarım saat oldu. Yardım et canım. Ay. Ah neyse. E, ne diyordum? Lafı karıştırmayalım. O üç küçük cadı bu evden gidecek.
Tamam Aslı'cığım, sakin ol.
Sakin falan olamam Ekrem'cim. Zaten hepsi senin yüzünden Ekrem. Hepsi senin yüzünden. Beni o uçağa bindirttirip Amerika'ya gönderttirmeseydin bunlar olmayacaktı.
Aslı'cığım ne alakası var? Çocuğu Amerika'da doğurmayı sen istedin. Amerikan vatandaşı olsun diye.
Ay, ne alakası var canım? Ee, hem konuyu niye değiştiriyorsun? O beslemeler bu evden gidecek, anlaşıldı mı?
Şşş, Aslı'cığım çocuklar duyuyor, ayıp oluyor, ne olursun. Çocuklar, yengenizin biraz siniri bozuk. Siz şey yapmayın, olur mu?
Ay niye şey yapmasınlar canım? Bırak şey yapsınlar, Allah Allah.
Canım, madem sen bu çocukların gürültü etmesinden şikayetçisin, ben kızlarla konuşurum. Gündüzün bütün gün evde çok sessiz olurlar. Değil mi kızlar?
Tabii amcacığım.
Zaten gündüz hep okuldayız.
Bence geceleri de okulda kalsınlar. Hı?
Ah, ay çok şahane bir fikir. <laughs> Sınıfta yatarlar Ekrem, ne güzel.
Kıvılcım, sen de yangına körükle gitme, olur mu yavrum? Zülfikar, hadi. Çocuklar size harçlıklarınızı vereyim ben.
Ne harçlığı? Ne ne canım, bundan sonra harçlık falan yok. Yok.
Tamam, peki Aslı'cığım.
Oh, ben size dedim Aslı sizi postalayacak diye. Bu evde son günleriniz, kıymetini bilin ona göre.
Hadi, hadi kızım hadi.
Yok.
S.
L.
Na.
Selena, Selena.
Selam kızlar. Sorun nedir?
Selena, galiba Selin'in seninle konuşmak istediği bir şey var.
Öyle mi?
Evet.
Seni dinliyorum Selin'cim.
Ben galiba Kıvılcım olmak istemiyorum.
Öyle mi? Ama ben Kıvılcım'ın yaşadığı hayatı yaşamak istediğini düşünüyordum.
Yoksa tekrar ezik mi olmak istiyorsun?
Yanılmışım Selena. Ben ezik değilim. Kıvılcım'ın yaşadığı hayatı görünce kendi hayatımın ne kadar güzel olduğunu anladım. Hayatım boyunca yalnız uyumadım. Kardeşlerim her zaman yanımda oldular. Kıvılcım aslında gerçekten çok yalnız.
Ve?
Ve Ozan'la Kıvılcım'ın birlikte olmalarına dayanamıyorum.
Peki, eğer kendi yaşadığın hayatın değerini anladıysan artık Kıvılcım'ın bedeninde kalmana gerek yok. Sen şimdi Ozan'ın yanına git, ben halledeceğim.
Ne istiyorsun Kıvılcım? Hiç, sadece çok yakışıyorsunuz. Teşekkürler Kıvılcım. Ama, ama sen Selin'sin. Aa evet, sen de Kıvılcım'sın, ne güzel değil mi?
Ee, Kıvılcım iyi misin sen?
Ozan, yaşadığımız onca şeyden sonra beni bırakmayacaksın değil mi? Sıyırdı herhalde Ozan.
Evet, biraz bana da öyle geliyor ama.
Selena, Kıvılcım bu yaşadıklarını başkalarına anlatırsa ne olacak?
Ay olsun Nazlı, ne güzel eğleniyoruz işte.
Leyla aslında Nazlı doğru söylüyor. Yani Kıvılcım'ın bildikleri çok önemli şeyler. En iyisi ben onun hafızasını sileyim.
Ozan, ikimiz yer değiştirdik. Ben Selin oldum, Selin de Kıvılcım, bana inanmalısın ya.
Ne oldu Selena?
Ha, tamam o zaman Kıvılcım. Peki.
Galiba bir sorun var.
Kesin sıyırdı.
Evet evet. Yürü gidelim biz.
Bu sorunu çözmek için Ütopya'ya gitmem gerekecek. Siz ablanızın yanından ayrılmayın, tamam mı? Yüce Onos.
Oo, hoş geldin Selena. Bu saatler günün en huzurlu saatleridir.
Ben size bir şey soracaktım.
Sor bakalım.
İki kişilik hafıza silme sihrine ihtiyacım var.
Ee, sana hafıza silme sihiri verebilirim. Ama iki kişilik değil, sadece bir kişilik.
Ama hafızasını silmem gereken iki kişi var.
Sadece tek kişilik verebilirim. Kurallar böyle.
Tek kişilik hafıza silme sihri sorunumu çözmez ki. Neden sihirler konusunda bu kadar cimri davranılıyor?
Selena, bu kurallar Ütopya kurulurken oy birliğiyle konulmuş kurallardır. Şimdi söyle bakalım. Tek kişilik hafıza silme sihirini istiyor musun, istemiyor musun?
Lütfen, istiyorum.
Anlatacaklarım var ama aramızda kalacak. Söz verin.
Söz. Kızları bu halde bırakamam. En iyisi Kıvılcım'ın hafızasını silmek. Fitnat'la sonra ilgilenirim.
Bakın kızlar, ben bir yere kıvılcım olmadım. Yani oldum da olmadım. Ben şey oldum, ben, ben ezik oldum, ezik.
Evet, buradaki işim bittiğine göre pastalarımın başına dönebilirim.
Ee? Niye ee?
Ben Kıvılcım değildim diyordun.
Ne diyorsun sen İrem Su? Dilara gibi konuşma. Daha yapacak işlerimiz var.
İrem Su benim gibi mi konuştu? Ay hiç farkında değilim. Aa, aynı kendi gibi konuşuyordu vallahi.
Sus Dilara. Daha Ozan'ı Selin'den kapmak için planlar yapacağız. Daha büyüyü hazırlayacağız.
Aa, o iki gün önceydi Kıvılcım. Senin de kafa iyice gitti ha.
Ne? O kadar oldu mu? Ya bugün günlerden ne?
Çarşamba.
Çarşamba mı? Allah Allah. Salıya ne oldu ya? Neyse yürüyün kızlar. Zaman ne kadar hızlı geçiyor ya.